Tabii abi sorduğunu izah etmeye çalışıyorum. Yani nasıl tahkik olabilirim ben? Nasıl enfüse geçebilirim? Bunu her ders anlatıyorum ama sorduğun için bir daha vurguluyorum. İstifadeye medar olur diye. Şimdi ilim dediğimiz şey terkip ve tahlil yapabilmek. Yani cüzlere ayırmak ve o cüzleri birleştirmek. Arabanın parçalarını düşünelim. Motoru var, tekerleği var, otomatik camları var, fitesi var, karbüratörü var, egzozu var. Hepsinin ustası ayrı. İlim dediğim şey terkip ve tahlil yapabilmek. Bunu yaptığın zaman sen o şeyin ilmini biliyorsun. Tahkikatısın. Derecene göre havasına kadar gidebilir. Mesela bu Risale-i Nur için de aynı. Mesela diyelim ki ben Risale-i Nur okuyorum. Tamam mı? Örnek veriyorum. Mesela yirmi dördüncü lema. Tesettür Risalesi. Bu Tesettür Risalesi'nde dört tane nükte nazara verilmiş. Sonradan kadınlara hususi üç şey. Muhavere. Bir, iki, üç şey de onlara söylenmiş. Şimdi yirmi dördüncü lemada ne anlatılmış? Tesettür kadınlar için fıtridir. Bu fıtrilik dört tane nüktede, sonra üç tane de kadınlara hususi şey söylenmiş. Abi. Ben mesela tesettür fıtri midir? Bu birincisinde kadının fıtratı noktasında. Bak, cüzlere ayırıyorum, sonra bütünleştiriyorum. Böyle yaptığın zaman kadınla alakalı, evet, burada söylediği çocukla alakalı ne varsa bütün soruların cevabı metindeki ifadelerle nazım kurulabilir. Üstadın metodu böyle. Nazım, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet diğer ayetlerle münasebeti var yani. Bu kainattaki kudretin ayetleriyle de böyle. Birincisinde kadının fıtratı noktasından anlatılmış. İkincisinde tesettürün fıtriliği, karı koca münasebeti. Üçüncü de aile noktasından tesettürün fıtriliği anlatılmış. Dördüncü de toplum noktasından. Şimdi bak birleştiriyorum. Tesettür kadın noktasından nasıl fıtri? yirmi dördüncü lemada nazara verilmiş. Bir, kadının fıtratı noktasından, iki, karı koca münasebeti noktasından, üç, aile noktasından, dört, toplum noktasından. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin ceza aldığı tek risale Tesettür Risalesi. Neden? Çünkü toplumu bozmanın yolunu bulmuşlar. Kadının üzerindeki çarşaf çıkınca bu sefer karı koca münasebeti bozuluyor, araları bozuluyor, aile çocuk bozuluyor, sonra toplum bozuluyor.
Demişler ki ne yap ne et bu kararı verme, başka bir şeye çevir. Yok deyince e, ondan sonra mahkeme heyeti kanaat-i vicdaniye ile cevap vermiş. Üstad diyor ki sen ben e, ekser ecdadımızın vermiş olduğu tefsir gibi yazdım verdim. Sen eğer bizi mahkum ediyorsan bütün ecdadını mahkum ediyorsun. Kanaat-i vicdaniye çevirmişler. Şimdi bu dört taneyi anlat, anladık, cüzlere ayırdık, sonra birleştiriyoruz. Her türlü ben noktayı nazar olarak söyleyeyim. Hatırına ne geliyorsa burada var. Mesela bak ben kendim çıkardım. Bütün kadın hastalıklarının sebebi birinci nüktede anlatılmış. Bak bütün kadın hastalıkları. Şurada üç tane şey söylüyor, tamam mı? Bu üçü şefkatle alakalı. Bak dikkat et. Bu da bütün çocuk hastalıkları. Diyeceksin ya hocam orada yazmıyor. Yazıyor abi, sen görmüyorsun. Bak bütün çocuk hastalıkları kadının şefkatini yanlış kullanmasından oluyor. Yanlış kullanınca, tamam mı? Çocuk hasta oluyor. İster kabul et, ister kabul etme. Ve bu söylediğimi bak külliyattaki başka yerlerle nazım yapıyoruz. Hani hatırlarsak Mesnevi Nuriye'de hissi şefkate muhalefet etmek var ya. Cenab-ı Hakk'ın iki tane şeriatı var. Bir kelam sıfatından, bir irade sıfatından gelen. İrade sıfatından gelen şeriatla kelam sıfatından gelen şeriat birbirine karıştırılıyor. Diğerinde ceza ahirete kalırken, evet kelam sıfatında namaz kılmadın cezası ahirete kalıyor ekseriyetle. Ama irade sıfatından gelen şefkate muhalefet edince cezasını dünyada görüyorsun. Mesela bak orada çok güzel bir misal. Masum bir çocuk diyor. Bak çocuk masum. Ama öyle bir fiil yapıyor ki hissi şefkate muhalefet ediyor. O şefkat azamiyet derecede kadında gözüküyor. Ve Yusuf Hazretleri üç tane mesele de kadınlara bunu nazara veriyor. Siz şefkat kahramanısınız. Allah bütün mahlukatı yaratmış. Ona bir özellik vermiş. Size de yaratmış. Şefkat özelliğini koymuş. Şefkatini yanlış kullanırsan evet sen bir sanat meydana getiriyorsun. Çocuk gibi. Şefkatini yanlış kullandığın için o çocuk, yani ortaya çıkardığın sanat bozuluyor. Nasıl ben bir marangoz olsam alet edevatım bozulsa, bozuk iş alet edevatla yaptığım sanat bozuk çıkar mı çıkmaz mı? O, o da bozulur. Aynen bunun gibi kadının bu şeyi bozulduğu zaman özellikle şefkati, çocuk bozuluyor. Bak şimdi kadın hastalıklarının sebebi kadının fıtratının bozulması yani. Mesela e, Gıybet, tenkit. Burada bunlar anlatılıyor. Kıskançlık. Mesela şimdi ben yemek yiyorum ya Umut abi. Bak ben enerji alıyorum. Mesela kadınlar halsizlik çok oluyor. Uyuşukluk çok oluyor. Uyku basıyor. Ondan sonra bu tarz fibromiyalji veya şey diyor ya. Sebebi kıskançlık, tenkit. Şimdi sen böyle yapınca ondan ruhaniyet halk ediliyor. Senin enerjinle besleniyor. Bak Önder abi çok ciddi bir şey söylüyor. Nasıl ben su içiyorum, meyve sebze yiyorum, enerji sahibi oluyorum ya. E yemek yedim abi, benim enerjimi kim alıyor? Heh, fıtrata uygun olmayan, kadınlık fıtratına uygun olmayan şeyler yaptığın zaman senin enerjini o yapmaktan meydana gelen ruhaniyet besleniyor onda. O yapıyor. O zaman sen diyeceksin ki ne alakası var? Okuduğunda bak bunu niçin söyledim? Tahkikat için söylüyorum. Bunlar metinde yazmaz. Sen münasebet kurman gerekiyor. İlim dediğimiz şey, bir daha tekrar ediyorum. Ee, terkip yapabilmek, tahlil yapabilmek, cüzlere ayırmak, cüzleri birleştirebilmek. İlim bu. Otomobilden misal verdim, doktorluktan misal veriyorum. Bak parçaları birleştirmek. Bütün parçaların özel ustası var, doktoru var yani. Bunun aynısı külliyatta da böyle. Bak Tesettür Risalesini parçalara ayırıyorum, birleştiriyorum. Enfüsü ve afaki anlatırken bunu nazara vermek gerekiyor. Önce kendi enfüsten misal veriyorum. Sonra afaka çıkıyorum, afakta gösteriyorum. Sonra bunun Allah'taki karşılığına bakıyorum. Sen evsaf-ı ilahiyenin sana yüklediği Settar ismine muhalefet edersen, evet, ondan sonra senin başına gelmeyecek hal kalmıyor. Metinde bunlar var. Önce okuduğumuz zaman okuduğumuz yeri bir cümleyle özetliyoruz. Ondan sonra o cümleleri birleştiriyoruz, nazım yapıyoruz. Asıl kainatta tevhid ve vahdet esas olduğu için bir cümledir yirmi dördüncü lema. Veya herhangi bir, aslında tek, mesela Kur'an-ı Kerim diyoruz ya, kelam tek abi. Tevhid ve vahdet tek yani. Her şeyde bu var. Mesela insan diyorum kaç tane parçadan meydana gelmiş? on sekiz bin alemden. Aslında tek bak. Bu kelam da böyle. Kur'an-ı Kerim tek. Ama yetmiş bin perdeden geçmiş. altı bin altı yüz altmış altı ayet olmuş. Git yetmiş bin perdeyi aç ki kelam tek. Kün yani. E, şimdi nazara vermek istediğim, hani sorduk nasıl tahkikat yapacağız, araştırma yapacağız. yirmi dördüncü lemadan gösteriyorum. Önce metni anlamak, metni anladık. Ondan sonra metni cüzlere ayırmak, birbiriyle münasebet kurmak, enfüste ve afakta karşılıklarını görüp Cenab-ı Hak'la münasebet kurmak. Bu kimse ehli tahkik derecesine göre, havas derecesine göre havasıl havas olabilir. Külliyatta bu her risalede var. Misal olarak bunları yapabiliriz. Ee, Risale'de yirmi dördüncü Lemadan gösterdiğim gibi bu bir cümle de olabilir. Nasıl mesela e, fitesin bir ustası var, karbüratörün, egzozun bir ustası var. Bu Risale'deki bir cümle, kelime de olabilir. Fıtrattaki bir e, ne merak ediyorsak. Mesela misal, mesela Adem diye bir cümle var. Adem. Dur şunu yapayım. Mesela bak, bu Adem nedir? Bunu külliyattan bütün Adem geçen yerleri toplaman gerekiyor. Bütün Adem geçen yerleri. Mesela Adem ne demek külliyatta? Hemen lügatını yazıyorsun. Yok. Biraz daha bir manasını yazıyorsun. Adem vücudun zıttı. Tamam. Şimdi e, Adem'in zıttı vücut. Vücudun zıttı Adem. Külliyatta geçen mana. Bu Adem Risale-i Nur'da bütün Adem geçen toplamaları okuyorsun. Şimdi eskiden biz kitap, bütün külliyattaki cümle kitap haline getirmiştik. E şimdi bilgisayar, telefon çıktı. Hemen merak ettiğini açıp bakıyor. Eskiden kitap, ansiklopediden okuyorduk yani. Şimdi bak bu, bu Adem'i bütün Ademleri okuyorsun. Ben şimdi sana külliyattan özetliyorum. Adem'in bir, kainata bakan manası. İki, insana bakan manası. Üç, Allah'a bakan manası. Bu e, külliyatta Adem nazara verilmiş. Üç şekilde geçiyor. Allah'a bakan Adem, insana bakan Adem, kainata bakan Adem. Kainata bakan Adem ne demek? Mutlak yokluk yoktur. Bir ilmi muhit var. Kainatta yok diye bir yer yok. Mesela şu kalemi saklar mısın? Kimsenin görmediği bir yere en az iki kişi bilir. Bir sen bilirsin, bir Allah bilir. Kainatta yokluk diye bir yer yok. Vücut her tarafı ısrar etmiş. İki, insana bakan Adem, Adem'in de vücut var, vücudunda Adem var. Bir iş yaparken kendini ortadan kaldırıyorsan, evet, e, sen Adem'inde vücut kazanıyorsun. Vücut daireleri. Ama bir iş yaparken kendini ortaya koyuyorsun, vücutta ademe düşüyorsun. O vücut dairelerini kaybediyorsun. Alemi mana, alemi nur, alemi feyiz, alemi hasenat, alemi sevap kaybediyorsun. Üçüncü bak, Allah'a bakan Adem var. Allah'a bakan Adem de Allah'ın bilmediği, Allah'ın görmediği, Allah'ın işitmediği hiçbir şey yok yani. Bak şimdi ne yaptım? Külliyattan Adem toplamını buldum. Belki bu altı ay bir sene sürdü. O bir senelik çalışmayı ben sana özetledim.